Herkese merhaba arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayız. Bugün sizlere Amerikan usulü çıtır tavuk yapacağız. Popeyes ve K F C'nin çıtır lezzet sırrı artık mutfağımızda. Bugün yardımcım, büyük kızım Ceylin bizlere yardım, yardım edecek. Hemen malzemelerimize geçelim. Malzemelerimizi gördüğünüz üzere tavuk, un, süt, limon, tuz, karabiber, kimyon ve renk biberi. Tavuk olarak ben bageti seçtim arkadaşlar. Ee, siz arzu ederseniz göğüs eti, kalça, kanat da tercih edebilirsiniz. Hemen şimdi e, kesik sütümüzü yapalım. Evet arkadaşlar, Amerikan usulü çıtır tavuğun en temel özelliği kesik süt yapılması. O da nasıl oluyor? Tavuğumuzun gramajına göre bir bardak süt ve yarım limon suyu sıkıyoruz. Gördüğünüz üzere. Yaklaşık bir on dakika bekleyeceğiz. Zaten süt kesilmiş olacak. Kesilen süte de tavuklarımızı bastıracağız ve yarım saat veya bir saat kadar dinlenmesi için dolaba koyacağız. Evet arkadaşlar, bir bardak sütümüze yarım limon sıktık ve on dakika bekledik. Sütümüz kesildi. Gördüğünüz üzere ayran gibi oldu. Şimdi yardımcım Ceylin Hanım tavukları, tuzlamış olduğumuz tavukları süt içine koyacak. Gördüğünüz gibi. O biraz onu Ceylin Hanım. O biraz onu. Evet, kesilmiş sütümüzü tavukları koyduk. Güzelce ovduk. Ve bunu yarım saat, bir saat kadar dolapta bekleteceğiz. Ne kadar çok beklerse o kadar iyi. Evet, sütümüz dolapta dinlenirken biz un harcını yapacağız. Hemen elimizdeki tavuk kadar harç yapacağız. Çok fazla değil. Şöyle üç yemek kaşığı un koydum. Yetmezse daha fazla ilave edebiliriz. Biraz karabiber. Biraz tuz. Biraz renk biberi. Biraz kimyon. Ve bunları yardımcım Ceylin Hanım karıştıracak.
Evet arkadaşlar, tavuğumuzu yarım saat dolapta beklettik. Tavuğumuz hazır. Tavuğumuz beklerken biz parmak patates kızarttık. Çıtır tavuk patatesi olmaz biliyorsunuz. Hemen tavuğumuzu yapmış olduğumuz harca koyduk. Bu arada tavaya da yağımızı koyduk ve kızdı. Tavuklarımızı sostan çıkardık. Baharatlı unumuza buladık. Gördüğünüz gibi. Bunu bu şekilde tavaya atıyoruz. Yaklaşık dört ila altı dakika arası pişmesi yeterli. Kontrollü bir şekilde pişireceğiz. Evet arkadaşlar, Amerikan usulü çıtır tavuğumuz hazır. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi dışı çıtır, sesi duyuyorsunuz. İçi sulu. K F C ve Popeyes firmalarının lezzet sırrı. İçinde hiçbir şekilde galeta unu yok. Mısır patlağı yok. Mısır cipsi yok. Sadece un. Burada temel birleşen aslında kesik süt. Kesik süt için ne kadar çok beklerse o kadar çok çıtır olur. Afiyet olsun.